Vatandaş indirimle ilgili bir şey duyunca geceden sıraya giriyor. Biliyor ki bir daha alamaz. Bugün arabasını satmış olan insanlar tekrar araba alamayacağından endişeli. Dünyada ikinci el fiyatlarının sıfır fiyatlarını geçtiği tek ülkeyiz. Vergiye zam geldiği tek ülkeyiz. Zama zam geldiği tek ülkeyiz. Konuşulması gereken başka konu var mı? Evet var. Kayseri'de de önemli mevzular var. Adana'da da var, Türkiye'de de var. Arkadaşlarım bazen uyarıyor, diyor ki Kayseri meselelerine biraz daha fazla eğilir misin? Evet eğileceğiz. Biz yeni doğduk Göçebe TV olarak. Daha tay duruyoruz. Tay durmak ne demek bilirsiniz. Yürüyemeyen bir çocuğun ayakta kalma çabasıdır. Daha sonra emekleyeceğiz. Yürüyeceğiz, koşacağız, zıplayacağız. Bunlar zamanla olacak. Sokağa ineceğiz bugünden itibaren. Sokağa indiğimizde zaten ana haberde, baba haberde bu. Neyi anlatmak istiyor vatandaş? Ben emekliyim, şu sorunum var, mahallemde bu sorunum var. Yetkililere sesimi duyuramıyorum, bu konuda bana aracılık eder misin diyen herkese gönlümüz, kapımız, ekranımız açık.